Herkese merhaba. Bugün duygusal ihmalden, istismardan, duygusal istismardan bahsedeceğiz. İstismar denince akla hep cinsel istismar geliyor fakat duygusal ihmal de, duygusal istismar da bizler için bir o kadar önemli bir konu. Çocuklarımızın üzerinde bilmeden yaptığımız ya da fark etmeden yaptığımız davranışların ihmale sebebiyet verebileceği ya da duygusal anlamda istismara sebebiyet verebileceği bazı durumlar var. Bu durumları beraber ele alalım istedim. Umarım video yararlı olur. Herkese tekrar merhaba. Çocuk ve istismar kelimeleri yan yana geldiği zaman tüm ülkece hepimizin kanı çekiliyor ne yazık ki. Evet, cinsel istismar çocuklarımız için çok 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 korkunç bir şey. Bunu defalarca defalarca konuştuk. Tekrar konuşmak istemiyorum. İstismar denilince aklımıza sadece cinsel istismarın gelmesi konusunda ben biraz rahatsızım. Çünkü istismar sadece cinsel, sadece fiziksel yönden olmuyor ne yazık ki. Duygusal anlamda da istismar edilebiliyor çocuklar. Duygusal anlamda da ihmal edilebiliyor. Duygusal anlamda yapılan bu ihmal ve istismar hem iki kavram birbiriyle çok karışıyor hem de ne yazık ki görmezden gelinebiliyor. Bazen çocuklarımız için iyi bir şey yapmak isterken çocuklarımızı duygusal açıdan çok hırpalayabiliyoruz. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi ihmal ve istismar dediğimiz kelimelerin, kavramların ayrımını bir yapalım istiyorum. İhmal nedir? İstismar nedir? İstismar dediğimiz şeyde bir eylem gerekir. Çocuğu bilerek ya da bilmeyerek hırpalamak anlamına gelir ama duygusal olarak ama fiziksel olarak hiç önemli değil. Ama ihmalde ise bunun tam tersi durumu söz konusudur. Yani bir eylem gerektirmez. Hatta aksine ihmal varsa bir durumda, ihmal söz konusuysa hiçbir şey yapılmadığı anlamına gelir ki bu duygusal anlamda yapılmışsa eğer çok çok daha travmatik, çok çok daha büyük etkileri ortaya çıkabiliyor. <clears throat> Sesim için çok özür dilerim. İyileşme sürecindeyim. Teşekkür ediyorum tekrardan. Gelelim konumuza. Duygusal ihmalden kastımız ne? Her insanın, her çocuğun olduğu gibi her yetişkinin de bir takım duygusal ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçları ama sözel olarak dile getirirler, ama görsel olarak dile getirirler. Bir şekilde dile gelmiş bu ihtiyaçların <clears throat> karşımızdaki kişi tarafından karşılanmama durumudur. İhmal edilme tam olarak budur. Yani sevgiye ihtiyacı olan bir insana sevgi göstermediğimizde, şefkate ihtiyacı olan bir insana şefkat göstermediğimizde karşımızdaki kişiyi duygusal anlamda ihmal etmiş oluruz. Peki duygusal istismar nedir? Yine aynı örneklerle anlatacak olursak, karşımızdaki insana, çocuk ya da yetişkin fark etmez. Duygusal anlamda bir ihtiyacı olduğunda, bağırdığımızda, kızdığımızda ya da <clears throat> fiziksel şiddete doğru hızla yol aldığımızda vurup kırarak, ona vurmayıp ama sağa sola vurarak duygusal anlamda da onu istismar etmiş oluyoruz. Yani bir harekete geçtiğimizde onun ihtiyaçlarını görüp, onun bize bir ihtiyacı olduğunu dile getirdiği halde, onun ihtiyaçlarının olduğunu bildiğimiz halde Ona karşı atak yapıyorsak duygusal anlamda karşımızdaki insanı istismar etmiş oluruz. Duygusal ihmal ise onun ihtiyaçlarını ya görmeyip ya görmezden gelip ya da görüp bilerek cevap vermemek anlamına geliyor. Örnek verecek olursak, özellikle ailelerden örnek vermek istiyorum. Biraz duygusal ihmale örnek vermek istiyorum. Örneğin 2 yaşındaki bir çocuğun duygusal anlamda neye ihtiyacı olabilir? Tabii ki öpülmeye, sevilmeye, koklanmaya, mıncıklanmaya, bol bol oyun oynamaya, sevgi, şefkat görmeye, anlamaya, anlatmaya ihtiyacı vardır. Peki biz duygusal anlamda çocuğumuzu nasıl ihmal edebiliriz? Onun bu çılgın bir şekilde her şeyi merak ettiği, kurcaladığı, bu ne, bu ne, bu ne diye soru sorduğu dönemde üf deyip sorularını görmezden gelerek duygusal ihmale girmiş oluruz. Ya da nasıl örnek verebilirim? Ya da kötü bir gün geçiriyor, öfke krizi geçiriyor. Biz bunu bir şekilde ay aman gene başladı, ay en iyisi görmeyeyim diyerek onu duygusal anlamda ihmal etmiş olabiliyoruz. Ya da çok eğlenmesi, çok coşması, tabiri caizse düz duvara tırmanması gerektiği bir dönemde, mutlu olduğu, heyecanlı olduğu bir dönemde onun bu mutluluğuna, onun bu heyecanına katılmayarak, onu sürekli televizyon başında bırakarak, onu görmez, duymaz, onunla iletişime geçmezsek çocuğumuzu duygusal anlamda ihmal etmiş olabiliriz. Peki duygusal istismara gelelim. Duygusal istismar da <clears throat> fiziken hiçbir yeri yaralamayan ama ruhu paramparça eden durumlardan bir tanesi. En çok, en gizli kalmış travmalar da ne yazık ki buralardan çıkıyor. Mesela ne olabilir? Sürekli kıyaslama yapmak. Bak komşunun çocuğu da şöyleymiş, sen bir şeyi beceremedin demek mesela. Bu biraz duygusal istismara giriyor. Ya da bak bunu yemezsen annen olmam ama diye tehdit ettiğimizde bu biraz duygusal istismara giriyor. Başka yeter artık bıktım senden, hala ağlıyorsun, neden ağladığını anlamıyorum diye bağırdığımızda bu da biraz duygusal istismara giriyor ne yazık ki. Konuyu şöyle toparlayacak olursak, bu davranışların belki bir tanesini, belki iki tanesini, belki çoğunu, belki de hiçbirini yapmıyor olabilirsiniz. Duygusal istismarı, duygusal ihmali fark etmek bizim için öncelikli amaçtır. Fark ederek her şeyin yoluna çıkarız. Fark ederek ilk adımı atmış oluruz. Fark etmek birincisi. Evet, yalnız kalmaya ihtiyacınız olabilir. Çocuğumuzun da yalnız kalmaya ihtiyacı olduğu dönemler vardır ama 24 saatte, hadi onun 12 saatini uyuyor diyelim, geriye kaldı 12 saatimiz. 12 saat içerisinde çocukla 10 dakika vakit geçirmek aslında bir duygusal ihmaldir. Biz demiyoruz ki, biz çocuk gelişimciler demiyoruz ki 12 saatin 12'sini de çocuğun uyanık kaldığı her saatte çocukla sürekli oyun oynayın, sürekli onunla iletişime geçin. Böyle bir dünya yok. Gerçekçi olalım. Böyle bir dünya yok. Hiçbir insan bunu yapamaz. Yapsa da sağlıklı olmaz. Her insanın, her çocuğun kendi kendine geçirdiği vakit de olmalı, arkadaşlarıyla geçirdiği vakit de olmalı, birlikte geçirdiği, aileyle birlikte geçirdiği vakit de olmalı. Ama Bu 12 saatin sadece 10 dakikası ya da yarım saatini çocukla oyun oynayarak, onunla iletişime geçerek vakit olarak geçiriyorsanız, evet, burada bir duygusal ihmal vardır. Orada çocuğumuzu yalnız bırakmış, orada çocuğumuzu birçok uyarandan mahrum bırakmış oluyorsunuz. Bu da duygusal ihmale giriyor. Duygusal istismar konusunda da evet, çocuklarımız kolay kolay travma olmazlar. Annelerin en büyük korkusu o. Hocam işte ben bardağın yerini değiştirdim, çocuğumda travmatik etkiler yaratmış olabilir miyim? Çocuklar bu kadar kolay travma olmazlar. Bu kadar kolay travmatik çocuklar olmazlar. Fakat duygusal ihmal ve duygusal istismar söz konusu olduğunda yaptığınız en ufacık bir şey bile onun ruhunda yaralar açabilir. İşin tehlikeli yanı şu. Ruhuna yaptığınız o minik minik çentikler, o minik minik yaralar zamanla büyür. O minikken görmediğimiz şeyler büyüdüğünde çok daha çılgın hale gelebilir. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesini yakınlarda yaşadık. Bebeklik döneminde, çocukluk döneminde ortanca çocuk olduğu için çok az iletişime geçilmiş, çok az oyun oynamış, çok az vakit geçirilmiş bir çocuğumuz ergenlik dönemine geldiğinde ailesiyle vakit geçirmek istemez bir hale geliyor. Yani şunu görüyoruz. Bakıyoruz ki çocuğumuzun ihtiyacı olan o dönemde, istediği, beklediği dönemde aile onun yanında değil. Şu anda aile ondan bir şeyler duymak, onun ne halde olduğu, nasıl olduğu, neler yapıp bittiğini öğrenmek istediği dönemde de çocuk ailenin yanında değil ve kendini şu kelimelerle tanımladı. Onlar benim yanımda hiç değildi ki. Ben onları istemiyorum, onlara ihtiyacım yok. Aslında bu çok uç ve çok korkunç bir nokta. Her çocuğun annesine, babasına her yaşta ihtiyacı var. Zannetmeyin ki o küçük anlamıyor, işte atıyorum işte 4 yaşında, 1 yaşında da bebek kardeşi oldu. Biz hep bebekle ilgileniyoruz. 4 yaşındaki kendi kendini idame ettiriyor nasılsa diye düşünüyoruz. Zannetmeyin ki onun artık anneye babaya ihtiyacı kalmadı. Hayır, onun da ihtiyacı var. Ya da 17 yaşında ama 1 yaşında kardeşi var. 17 yaşındaki çocuğumuzun da ilgiye, sevgiye, şefkate ihtiyacı var. Çocuklarımızın duygusal anlamda ihtiyaçlarını görmek ve o ihtiyaçlarını zamanında karşılamak çocuklar için çok önemli. Eminim ki hiçbir anne, hiçbir baba çocuğunu duygusal anlamda ihmal ya da duygusal anlamda istismar etmek istemez. Örfler, adetler, ananeler böyle bir silsileyle gelen şekilde bir takım kalıp davranışlarımız var. Bu kalıp davranışlarımızı değiştirmekle başlayalım istiyorum. Örneğin duygusal anlamda çocuklarımızı hırpalamaktan vazgeçelim. Senin annen olmam, bunu yapmazsan sevmem, şöyle olursa giderim, bak bir daha böyle olursa şöyle yaparım. Bu gibi tehditlere gerek duymadan çocuklarımızla iletişime geçelim ve çocuklarımızla geçtiğimiz o iletişimi, o kaliteli zamanı çok çok arttıralım. Çünkü çocuklar konuşur, çocukların her söylediğine inanmamız gerekir ve çocuklarla o iletişim kapılarımızı kapatmamamız gerekir ki başına, hani istismar dediğimizde hep aklımıza ne geliyor demiştik? Cinsel istismar geliyor demiştik. Başına gerçekten o tarz bir olay geldiğinde ya da o tarz bir olayın içerisindeyken ya da o tarz bir olay çevresine dönüyorken bizim bunu öğrenmemizin tek yolu çocuklarla iletişim kurmamız, İletişim kapılarını açmamız. O kapıları açmak için de ne yapmamız lazım? Kaliteli zamanı çok çok arttırmamız lazım. Umarım Anlatabilmişimdir. Umarım yararlı olmuştur. <clears throat> Gene aklınızda bir takım sorular oluşmuşsa mutlaka yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Her zaman seve seve cevap vermek isterim. Kendinize çok iyi bakın. Ben iyiyim, merak etmeyin. Bol bol video çekerek sizlere katılacağım. Çok teşekkür ediyorum. Yakın dönemde canlı bağlantılar yapacağız diğer meslektaş arkadaşlarımızla. Konuyla alakalı sorularınız varsa da yazabilirsiniz. Başka konularla alakalı da öğrenmek, merak ettiğiniz bir şeyler varsa, bilmek istediğiniz bir şeyler varsa onları da yazabilirsiniz. Hepsini seve seve cevaplarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Çok teşekkürler.